14. yüzyıl Avrupa'sında şövalye turnuvası en popüler spor haline gelmiştir. Şövalyeler dışında kimse katılmasa da soylular ve köylüler bu sporu aynı derecede sevmektedir. Bir gün şövalye yardımcıları William, Roland ve Wade şövalye turnuvası sırasında birkaç darbe alan efendileri Sir Ector'u ölü bulurlar. Bu işsiz kalmalarına neden olduğu için elbette kötü bir haberdir. Ancak 3 gündür yemek yememiş oldukları için paraya da çok ihtiyaçları vardır. Turnuva organizatörleri Hector'un ölümünden haberdar değillerdir. Bu da William'a bir fikir verdi. Hector gibi davranıp turnuvayı bitirecekti. O her zaman mızrak dövüşü şövalyesi olmak istemişti ve geçmişte Hector'un antrenmanlarına yardım ettiği için nasıl dövüşebileceğini biliyordu. Miğferini hiç çıkarmazsa kimse farkı anlayamayacaktı. Roland başta bu fikri pek beğenmez ama hem o hem de Wade yine de yardım etmeye karar verir ve ne olacağını görmek isterler. Turnuva sırasında William herkesin sürprizine kolay bir zafer kazanır ve ödül olarak pahalı bir altın tüy alır. Daha sonra üçlü tüyü satar ve parayı aralarında eşit olarak paylaşır. Ancak William'ın aklına bir fikir gelir ve parayı geri alır. Arkadaşlarına sadece birer bozuk para bırakır. O bu sahtekarlığı sürdürüp şampiyon olabileceklerini ve parayı daha fazla kazanmak için ekipmanı yatırmaları gerektiğini düşünür. Roland ve Wade bu fikri beğenmez ve paralarını geri almak için William ile kavga ederler. Ancak William pes etmez ve sonunda onların iyi kalplerini ikna ederek kendisine yardım etmelerini sağlar. Üçlü yeni ekipman satın alır ve bir sonraki turnuvaya kadar William tek bir vuruşu bile kaçırmayana kadar sıkı bir şekilde antrenman yapar. Bir ay sonra en yakın yarışmaya gitmek için yola çıkarlar ve yolda çıplak bir adamla karşılaşırlar. Bu adam kısa süre önce soyulan ünlü yazar Chager'dır. William kendini Sir Ulrich olarak tanıtır. Ancak yazar onun yalanını anlar ve bir anlaşma önerir. Eğer onunla yiyecek ve giyeceklerini paylaşırlarsa William'ın bir sonraki turnuvaya girebilmesi için bir asalet belgesi düzenleyecektir. Üçlü yazara güvenmekte tereddüt eder ancak başka seçenekleri yoktur. Bu yüzden anlaşmayı kabul ederler. Wade ise yazara onlara ihanet etmeye cüret ederse aşırı şiddetle tehdit eder. Kasabaya vardıklarında sahte asalet belgelerinin organizatörler tarafından kabul edildiğini görünce rahatlarlar ve William yazarı haberci olarak işe almaya karar verir. Sırasını beklerken William kalabalığın içinde Lady Julie'yi görür ve ona anında aşık olur. Onunla konuşmak isteyen William onu kasaba içinde takip eder. Ancak Lady ona adını söylemeyi reddeder. Lady kiliseye girince William da onu takip etmek ister. Ancak at üstündeyken kiliseye giremez ve sonunda kovulur. Daha sonra William maçını kolayca kazanır. Ancak zırhının durumundan endişelenmeye başlar. Aniden yerel kumar çetesinin lideri onu durdurur ve çalışanının parasını ödemesi gerektiğini söyler. Yazarın soyulmadığını, aslında kumar sorunu olduğunu ve efendisi ödeme yapmazsa öldürüleceğini ortaya çıkar. Wett'in öfkeli tepkisini görmezden gelen William adamlara yazarı bırakmalarını söyler ve turnuvayı kazandıktan sonra ödeme yapacağına söz verir. Daha sonra William kılıç dövüşlerine de katılır. Orada da kazanır ve yazara yaratıcı Sözleriyle onu halka tanıtma şansı verir. William'ın becerisi kanıtlanır ve kılıç yarışmasını kazanır. Böylece artık mızrak dövüşlerine geri dönebilir. Orada da kazanır. Ancak zırhı hasar görür ve hiçbir demirci onu tamir etmek için ödeme sözünü kabul etmez. Demirci Kate bile bunu yapmaz. Ancak William diğerlerinin kadın demirci hakkında ne düşündüğünü duymuştur. Bu yüzden diğer demircilerin onun kız olduğu için bunu yapamayacağını düşündüklerini ima ederek zırhını tamir etmesi için onu ikna eder. Mızrak dövüşlerini izleyenler arasında Lady ve nedimesi Christina da vardır. Ve Lady'ye ilgi duyan mızrak dövüşü şampiyonu Kont Aldemar onlara yaklaşır. Fransa'da savaşan ordusuyla ve hiç atından düşmemiş olmasıyla övündükten sonra Kont Lady'ye mızrak dövüşünün kurallarını açıklayarak farklı vuruşlarla farklı puanlar verildiğini belirtir. Konuşmaları yazarın kendisine öğrettiği şiirlerle Lady'yi etkilemek için gelen William tarafından kesilir. Ne yazık ki Kont onu herkesin önünde küçük düşürür. Bu yüzden William utanç içinde ayrılmak zorunda kalır. Bir sonraki maçtan önce yazar William'ı büyük bir tantana ile duyurur ve onun büyük başarıları hakkında hikayeler uydurur. William mükemmel bir şekilde savaşır. Ancak Kont Lady'ye onun stil ve tekniği olmadığını söyler. Gözlerini düzgün korumadığının onu korkusuz yaptığını kabul eder. William'ın rakibi yaralanmıştır ve zaten kaybettiğini bilir. Ancak daha önce hiçbir maçı bitirememiştir ve onurunu koruyarak bitirmek ister. Ona acıyarak William bunu kabul eder ve son round kasıtlı olarak berabere biter. Rakip çekilir ve William bir üst tura yükselir. Kont rakibini yenememesinin William'ı zayıf gösterdiğini düşünür. Ancak Lady bunu büyük bir merhamet göstergesi olarak görür. Akşamın ilerleyen saatlerinde Kont Lady'ye bu turnuvayı onun için kazanacağını söyleyen bir mesaj gönderir. Ancak Lady umursamaz. Çünkü Kont'un kendi egosu için kazandığını ve kadınların sessiz olmasını tercih ettiğini bilir. William'ın onun için kazanacağına söz vermeyen tek şövalye olması onu daha çok etkiler. Bu yüzden belki de William'ın kalbini kazanmasına izin verebilir. Ertesi gün Lady William'a iyi şanslar dilemek için paşminasını gönderir ve hatta Christina'nın sonunda ona adını söylemesine izin verir. William'ın son maçı Kont'a karşıdır ve en çok puanı kazanarak başlasa da Kont William'ın yüzünü korumadığını fırsat bilip kafasına vurarak onu nakavt eder. Bilinçsizken William küçük bir çocukken şövalyeleri izleyip şövalye olmak istediği günleri hatırlar. Çoğu insan bunun bir köylü için imkansız olduğunu düşünür. Ancak babası John onun hayallerine inanması için cesaretlendirir. Uyandığında William, Kont'un Lady'nin paşminasını aldığını görür ve onu Lady'ye götürmeden önce William'a daha fazla antrenman yaptıktan sonra gelecekte onu araması için meydan okur. William yine de kılıç turnuvasını kazanır. Bu da onu kumarbazlara ve Kate'e borcunu ödemesini sağlayacak iyi bir ödül kazandırır. Kate, William'ın kendisine özel olarak yapılmış bir zırh giydiğini belirtir ve onu Paris'e götürmeleri karşılığında ona yeni bir zırh yapmayı teklif eder. William ayrılmak istediği için teklifi reddeder. Ancak Christina ortaya çıkar ve Lady'nin onun renklerine uygun giyinmek istediği için ziyafete katılacağını doğrular. Bu William'ın ayrılma konusunda fikrini çabucak değiştirir ve yeşil giyeceğini söyledikten sonra grup işe koyulur. Roland William'ın kıyafetlerini hazırlarken Jeffrey ona dans etmeyi öğretir. Ne yazık ki dersler iyi gitmez. Bu yüzden Kate onları tartışırken bulduğunda William ondan özür diler ve onu daha iyi öğretmesi için ikna eder. Ziyafet sırasında William Lady ile sohbet eder ve ona daha fazla şiir okur. Kont onun sadece bir köylü gibi dans edebildiğini ima ederek onu tekrar küçük düşürmeye çalışır. Ancak William dans hareketlerini gösterir ve dans partisine kolayca uyum sağlar. Bu da Kont'u çok sinirlendirir. Ertesi gün Kate, William için özel olarak hazırlanmış zırhı hazırlar ve üzerine kendi logosunu bile ekler. William zırhın çok hafif ve küçük olduğunu düşündüğü için emin olamaz. Ancak Kate metali yeniden ısıtmanın yeni bir yolunu bulduğunu açıklar. Bu zırhın daha hafif ama yine de aynı derecede sağlam olmasını sağlar. Erkekler ona inanmazlar. Bu yüzden bir test yaparlar ve William'a vurulduğunda hiçbir şey hissetmemesi onları çok etkiler. Bir hafta sonra William başka bir turnuvaya katılır. İnsanlar onun küçük ve ince zırhına gülerler. Ancak ilk maçını kolayca kazanarak kısa sürede yanıldıklarını kanıtlar. Lady orada izlemektedir ve Kont da katılmak için gelmiştir. Ancak rakibinin kılık değiştirmiş Prens Edward olduğunu öğrenince çekilir. Jeffrey bunu duyar ve William'a da kral ile başının belaya girmesini önlemek için çekilmesini tavsiye eder. Ancak William kimse onunla dövüşmediği için Edward'ın ne kadar hayal kırıklığına uğradığını fark eder ve yine de ona karşı çıkmaya karar verir. Koşular arasında William Edward'a kim olduğunu bildiğini söyler ve Edward onun bir prense karşı yarışmaya karar vermesinden etkilenir. Turnuvayı kazanan William'dır. Ancak Kont'u yenemediği için kötü bir ruh halindedir. Bu durum Lady onu ziyafete davet etmek için geldiğinde onu sert çıkmasına neden olur. Bu yüzden Lady onu bir pislik olduğunu düşünerek üzgün bir şekilde ayrılır. Haftalar geçer ve William her yerde turnuvalara katılıp kazanmaya devam eder. Ancak Poitiers Savaşı'na çağrıldığı için hala Kont'la karşılaşamaz. Ancak savaşın ortasında bile Kont turnuvalarla ilgili haberler ister ve William'ın hepsini kazandığını görünce giderek öfkelenir. Lady'yi bir ay göremeyen William onu geri kazanmak için bir mektup yazar. Kelimelerle arasının pek iyi olmadığı için yazar mektubu kendi şiirleriyle ve arkadaşlarının eski aşkları hakkındaki duygularıyla doldurur. Mektubu Lady'ye götürmekle görevli olan Wet, Lady'nin bu tatlı sözlere hayranlıkla ağladığını görür. Ertesi gün Wet gruba Lady'den William'a bir mesajla döner. Lady, William'ı mızrak dövüşünde görmek için Paris'e geleceğine söz verir ve ona şans getirmesi için dudaklarına hafif bir öpücük gönderir. Daha sonra yazar, Kont'un da bu turnuvaya katılamayacağına göre William'ın zaferine bahis oynayabileceklerine karar verir. Bu arada William yerel kilisede Lady ile buluşur. Ne yazık ki Lady çabucak hayal kırıklığına uğrar. Daha fazla şiir beklemektedir. Ancak William tüm şövalyelerin her zaman yaptığı gibi turnuvayı onun için kazanacağına söz verir. Bu maskaralıktan bıkmış olan Lady ona bir ultimatom verir. William ona olan aşkını kanıtlamak istiyorsa onun adına kaybetmelidir. Böyle bir isteğe öfkelenen William kaybeden olmak istemediği için kiliseden çıkıp gider. Ancak turnuva başladığında William fikrini değiştirir ve kasten kaybetmeye başlar. Bu Arkadaşlarını çılgına çevirir. Bir kadın için incinip bahislerini düşünerek delirdiğini düşünürler. Ama William onları görmezden gelir. Neyse ki inatçılığı karşılığını verir. Lady sonunda onun aşkının gerçek olduğuna inanır ve maçlar arasında Christina'ya William'a turnuvayı onun için kazanması gerektiğini söylemesi için gönderir. William tam bunu yapar ve yazara bahisleri için bir çanta dolusu para kazandırır. Akşam Lady yaraları nedeniyle ziyafete katılamayan William'ı çadırında ziyaret eder. Christina'nın arkadaşlarının konuşmalarını duyması sayesinde William'ın gerçek adını öğrendiğini itiraf eder. Ancak Lady, William'ın nereli olduğunun önemli olmadığını söyler ve ikisi geceyi birlikte geçirir. Birkaç gün sonra grup dünya şampiyonası için Londra'ya gider. Çoğu birkaç aydır, belki de birkaç yıldır evlerinden uzaktaydı. Ama William için buraya son gelişinden bu yana 12 uzun yıl geçmişti. Son günü çok net hatırlıyordu. O sadece bir çocuktu ve John oğlunun bir geleceği olması için onu Hector'a şövalye yardımcısı olarak getirmişti. William eve dönüş yolunu unutacağından korkuyordu. Ama John ona sadece ayaklarını takip etmesi gerektiğini söylemişti. Turnuva açılışında William diğer şövalyelerle birlikte yürür ve insanların kendisine hayranlığını keyifle izler. Hatta adına haykıran çocuklarda kendini görür. Lady elbette onun mızrak dövüşünü izlemeye gelmişti. Kont da nihayet bir turnuvaya katılmıştı. William'ı acımasızca yenip Lady'yi kazanacağına söz verir ve onunla evlenmek için babasıyla görüşmelere başladığını iddia eder. İlk günkü maçlarını kazanan William eski mahallesini ziyaret eder. Genç bir hayranının yardımıyla kör olan babasını bulur. William ilk başta kendini Ulrich olarak tanıtır ve John'a oğlundan bir mesaj getirdiğini söyler. Ancak John kısa sürede durumu anlar ve bunun sevgili William olduğunu fark edince gururla, mutlulukla gülümser. Bir kucaklaşma ve birçok gözyaşı döküldükten sonra baba ve oğul içkilerini yudumlarken hikayelerini paylaşırlar. Kont'un William'ı takip ettiğini ve şimdi uzaktan onları izlediğini bilmeden. Ertesi sabah William turnuva için hazırlanırken Lady ve yazar kötü haberlerle gelirler. Kont onun gerçek kimliğini öğrenmiş ve şimdi bir düzine kraliyet muhafızıyla birlikte herkesin önünde onu tutuklamak için beklemektedir. Arkadaşları William'ın kaçmasını isterler ve Lady de kabul eder. Birlikte oldukları sürece yoksulluk içinde yaşamayı umursamayacağını söyler. Ancak William gururunu elinden almalarına izin vermeyi reddeder ve kalmaya karar verir. Başı dik ve arkadaşları yanında arenaya doğru yürür. Beklendiği gibi William hemen tutuklanır ve hapse atılır. Kont bu durumdan yararlanmak için gelir ve William'a defalarca vurarak ona hakaret eder ve alay eder. Daha sonra William giyotine çıkartılır ve arkadaşları onu onlarca sebze atmaya devam eden öfkeli kalabalığa karşı korumak için etrafını sarar. Bu çatışma William'ın merhameti ve onuru nedeniyle onun gerçek bir şövalye olduğunu söyleyen Prens Edward tarafından aniden kesintiye uğrar. Muhafızlara William'ı serbest bırakmalarını emreden Edward, tarihçilerinin çoğunun eski bir soylu aileden geldiğini öğrendiklerini açıklar ve onu o anda şövalye ilan ederek resmi olarak Sir William adını verir. Turnuva artık prens ve prensesin izlediği bir ortamda devam eder.
Ancak Lady ortalarda yoktur. Final maçı William ile Kont arasında olacaktır. Ancak maç iyi başlamaz. Kont William'ın omzunu bıçaklamak için yasa dışı olarak keskinleştirilmiş bir mızrak kullanarak hileci bir pisliktir. William ciddi şekilde yaralanır ve mızrağı zar zor tutabilir. Bu da Kont'un birçok ekstra puan kazanmasına olanak tanır. Kont da onunla alay etmeye devam eder. Ancak William, Lady'nin John ile birlikte geldiğini görünce umutlanır. Ne olursa olsun kazanmak için çaresiz olan William daha rahat nefes alabilmek için zırhını çıkarmaya karar verir ve Wett'ten mızrağı koluna bağlamasını ister. Son turdan önce yazar tanıtım yapmadığını fark eder ve kalabalığı coşturmak için bir konuşma daha yapar ve onlara bugün bir halk adamının bir asili yeneceğini hatırlatır. Puan farkı nedeniyle William'ın bu maçı kazanmak için yapabileceği tek bir şey vardır. Kont'u attan düşürmek. Bu en zor mızrak dövüşü hareketidir. Ancak William kararlıdır ve Kont'a mızrağıyla vururken gerçek adını haykırarak at sürer. Tekniği işe yarar ve Kont yere düşer. William dünya şampiyonluğunu kazanır. John sevinç gözyaşları dökerken Lady arenanın ortasında William'la buluşur ve onu bir öpücükle kut. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi içeriklerin devamı için lütfen kanalımıza abone olun ve bir